Bugün size öyle bir lezzetle geldim ki kokusu tüm evi saracak. Yöresel murtuğa tarifi. Orijinalinde ince bulgur kullanılıyor fakat ben bugün murtugayı unla hazırlayacağım. Önce tereyağını eritiyorum. 2 yemek kaşığı sıvıyağ ekliyorum. Ardından unu ekleyip un pürüzsüz ve de akışkan bir hale gelinceye kadar sürekli karıştırarak kavuruyorum. Arkadaşlar, murtuğa hem çok pratik hem de inanın ki çok lezzetli bir kahvaltılık. Emin olun bir kez yapınca her gün yapmak isteyeceksiniz. İstediğim kıvama geldiğinde tuzunu ekliyorum. Pürüzsüz kıvamdan bahsettiğim şu şekilde olacak. Ve ocağı kapatıp üzerine iyice çırptığım yumurtayı ekliyorum. Ezerek karıştırıyorum. Hızlı olmakta fayda var çünkü yumurta çabuk pişiyor. Son olarak isteğe bağlı üzerine biraz bal ve de cevizle işte yöresel murtuğa tarifimiz hazır. Van kahvaltısının vazgeçilmezi olan bu tarifi mutlaka deneyin. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifle görüşünceye kadar hoşça kalın.